Merhaba, iyi akşamlar. on dokuz Ocak iki bin yirmi altı. Dünyanın zenginliği, denizlerin zenginliği, yeraltı servetleri büyük bir eşitsizlikle süper zenginlere doğru yükseliyor, akıyor. Piramidin tepesi devamlı olarak ultra zenginlerle dolu. Onlar kendi kültürlerini yaratmışlar. Onlar dünyayı versen ayı ister, ayı versen Satürn'ü ister, Satürn'ü versen Meri'yi ister. O kitleler bir psikolojik sorunlu insanlar yumağı. Benim elimde milyarlarca dolar para var. Yaşım gelmiş elliye, yaşım gelmiş altmışa, yaşım gelmiş yetmişe, yaşım gelmiş seksene. Bu tarafa doğru kaç yıl var ki bu kocaman dev serveti ben yiyerek, içerek, hovardalık yaparak, pencereden atarak, tepelerden fırlatarak yaşayayım. Sistem zaten öyle kurulmuş ki sadece kar getiriyor. Rakiplerini öldürmüşün, şirket anlamında öldürmüşün. Seninle yarışacak, yarışacak rakip şirketler yok. Tekelleşmişsin, tröst olmuşsun, kartel olmuşsun, dünyanın devi olmuşsun. Her ülkede yatırımlar, yatırımlar, sekiz dokuz milyar kişilik bir müşteri portföyü yakalamışsın. Herkes senin müşterin. Ama hayat dediğin şey bir hediye, bir sınırlı zaman dilimi. Bir anneden doğuyoruz, bir babamız var. Çok insan anneyle babayla büyüyor. Bazıları da anneyi babayı hiç görmüyor. Ya anne erken ölüyor ya baba erken ölüyor. Hayat akıp gidiyor. Küçücük memeye bağımlı bebek olarak ondan sonra yürümeye başlıyoruz. Ondan sonra konuşuyoruz. Sonra öğreniyoruz. Eğer iyi bir ülkedeysek okullar var. Devlet okulları, özel sektör okulları, vakıf, vakıf okulları. Okumaya hevesliysek yükseliyoruz. Çalışmaya hevesliysek işimizde yükseliyoruz. Gezmeyi seviyorsak turizmde yükseliyoruz. Macerayı seviyorsak deniz altından paraşüte kadar, dağlardan tırmanmaya, balık avcılığına kadar her şey emrimizde.
Ama birilerimiz artık şaşırmış bir zenginliğin sahibi. Tedavisi yok. Çünkü zenginsin ve süper zengin olacaksın. Mecbur geliyor, akıyor. Borsalar senin, döviz senin, fabrikalar senin, gelirler senin. Sen zirvedesin. Geriye dönme şansın yok. Yalnız doğa anamız, tabiat, biyoloji yavaş yavaş senin ensene doğru yaklaşıyor. Nasip kısmet olursa bir mezar taşı oluyorsun. Nasip kısmet olmazsa macerada kaybolup gidiyorsun. Nefes Gazetesi on dokuz Ocak iki bin yirmi altı. Güzel bir çalışma yapmışlar. Emeği geçen değerli gazeteci kardeşlerime, arkadaşlarıma teşekkür ederim. Zenginlerin servetinde rekor artış. Oxfam'ın yayımladığı yeni rapora göre milyarderlerin toplam serveti iki buçuk trilyon dolar. Artarak on sekiz nokta üç trilyon dolara ulaştı. Evet. on sekiz, on dokuz, yirmi trilyon dolara yakın bu süper zenginlerde kağıt para var, servet var. Finans sektörünün, ekonominin zirvesi. on sekiz nokta üç trilyon dolara ulaştı. Kuruluş süper zenginlerin servetlerini kendi çıkarları doğrultusunda siyasi ve medya gücüne dönüştürdüğünü, yoksullukla mücadelenin ise ciddi biçimde yavaşladığını vurguladı. Yani değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, değerli takipçiler, sosyal medyanın bir yönü de komünist olması. Komünist. Çünkü bir cep telefonu alıyorsun, bir internete bağlanıyorsun, bir sosyal medya kuruluşuna sen lehine giriyorsun. Biz bunun tersini düşünseydik, gazete çıkarmak bir servet, dergi çıkarmak bir servet, reklam peşinde koşmak ayrı bir yorgunluk, abone peşinde koşmak ayrı bir yorgunluk, yazarlar için, gazeteciler için, aydınlar için, şairler için, karikatürcüler için, bulmacayı seven, üreten insanlar için koşuşturmak kocaman bir dev zaman dilimi.
Sonra satmaya çalışacaksın gazeteyi. Ondan sonra alınmadım, ertesi gün gazeteyi kimse almaz. Ama sosyal medya insanlara ummadıkları ve düşünmedikleri ve bilmedikleri büyük kazanımlar getirdi. Kazanımlar zinciri. Hepsi, hepsi rekabet içinde olduğu için hiçbir zaman müşteriyi hor göremezler, aşağılayamazlar, yok kabul edemezler. Üzülecek hiçbir şey yok. Hindistan özellikle şimdi bekliyorum dünya sosyal medya piyasasına çıkacak. Nasıl Çin çıktı? Rusya nasıl çıktı? Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, İtalya. Şimdi sırada Hindistan'dan büyük atılım bekliyorum. Onun için bu sosyal medyanın tadını, lezzetini, sefasını sürelim, biz sürelim. Eski mektuplar diline zamkı yapıştıracaksın, zarfa da koyacaksın, postaneye gideceksin de, kuyrukta bekleyeceksin de, mektup gelecek de, kaybolacak da, delinecek de, olacak da, cakkada cukkada. Şimdi basıyorsun düğmeye, dünya senin. Basıyorsun düğmeye, dil senin. İngilizce, Rusça, Çince. Hangi? Fuara gidiyorum. Çinliler ne kadar rahat. Hemen hello hello, what is this? Cep telefonu. Konuş lütfen. Hoş geldiniz. Think. Basıyorum. Çince karakterde çıkıyor yazı. Hoş geldin. Aa, o, o da yazıyor. Hoş bulduk. Hemen Türkçe çıkıyor. Çeviriye git. Yeminli tercümana git. Yaprak hesabı servet öde noterlere. Hey yavrum hey. Kalktı o gemi gitti. O gemi artık iskeleden ayrılalı çok oldu. Oxfam'ın analizine göre toplam serveti iki bin yirmi beş yılında iki buçuk trilyon dolar arttı. Bu artış dünya nüfusunun en yoksul yarısını oluşturan dört nokta bir milyar insanın toplam servetine neredeyse eşit. İşte burada başlıyor soru. Bu dört kusur milyar insan acaba sorgulamayı biliyor mu? Acaba soru sormayı, cevap almayı biliyor mu? Soru sorma altyapısına sahip mi? Kabullenme altyapısına mı sahip? İşte bize bu tarafa düşen görev bu dört nokta bir milyar insanın biz gazeteciler, yazarlar, aydınlar, çizerler, karikatüristler, heykeltıraşlar, müzik insanları, sanatseverler, kültür severler olarak biz o insanlara değerli kardeşim, değerli arkadaşım, bak dünya böyle böyle deyip de biraz soru sorma hakkını kendilerine verebilirsek, onlar bizden biraz soru sormayı, yorumlama hakkını alırlarsa kazanım olarak işte biz bu dünyada huzurlu görevimizi yapmışız demektir. Geçen yıl dünyada ilk kez üç binden fazla milyarder kayda geçti.
Dünya aynı dünya. Yeraltı servetleri, yerüstü servetleri, fırsatlar, kapitalizmin piyasa oyunları, borsa oyunları, inişler çıkışlar. Alo Hüsamettin iniyor. Pat. Döviz iniyor. Hemen yatırım. Oo Şevket çıkıyor. Hemen yatırım. İnerken para, Bismillahirrahmanirrahim. Çıkarken Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra diyor ki paranın bereketi yok. E, paranın bereketi yok. Sen maden ocağında şöyle kömürle kapkara çıktın mı? Ağ attın mı buz gibi sulara? Parmakların dondu mu? Ağı çekerken. O soğuklarda, o hamsiyle, o sardalyeyle uğraşırken. O maden ocağında yan böyle. Böyle çalıştın mı yan çapayla, kazmayla, kazmayla böyle tink, tink, kömür üstünde eşiyorsun böyle tink, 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 tink. Aşağı dökülüyor kömürler. Böyle yandırıyorsun. Üstünde kaya. He? Nasıl? Evet, şuradan alalım bakalım tekrar. En yoksul yarısını oluşturan dört nokta bir milyar insanın toplam servetine neredeyse eşit. Geçen yıl dünyada ilk kez üç binden fazla milyarder kayda geçti. Aynı zamanda tarihte ilk kez dünyanın en zengin kişisinin serveti yarım trilyon doların üzerine çıktı. Değerli arkadaşım, değerli kardeşim, yarım, yarım trilyon bu. Dakikada ne kadar yiyeceksin yine bitmez bu yani. Çünkü arkadan faizler geliyor, gelirler geliyor. Yani bu, bu para bir büyük hastalık yapar sende, başka bir şey yapmaz. Bu bir büyük bir başarı değil. Bunu, bunu nasıl yiyeceksin yani? Bunu nasıl? E, Senden sonra mirasçılar vur patlasın, çal oynasın. Sulu Kredi kayboldu. Artık buraya gelirler İzmir'e, müzik İzmir'de coşkun yukarıda. Oh! Bizim meyhanelerimiz birinci katta. Evet. Raporda geçen yıl altmış sekiz ülkede yüz kırk iki önemli hükümet karşıtı protestoların yaşandığı, yetkililerin bu gösterilere çoğunlukla şiddetle karşılık verdiği belirtildi. Gazla. Allah rahmet eylesin değerli kardeşim, değerli arkadaşım Hüseyin Parlak'ın gözü kör oldu. O şeyde, polis gazında. on sekiz ay var emekliliğine bağladılar yaşlılık maaşı. Gel dedim Hüseyin, cebimden parayla iadeli taahhütlü bir mektup yazalım şeye. Kılıçdaroğlu'na. Evet. İşte Ankara'ya. Bir mektup yazdım, o imzaladı. Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu. Bu Hüseyin Parlak silahlı çatışmada, Manisa'da, hastanede yaralı Bülent Ecevit, Allah rahmet eylesin, ziyaretine gitti. Bu Hüseyin Parlak konakta, mezarlık başında.
Anafartalarda, keçecilerde, Agora'nın olduğu yerde, silahlı mücadelelerde, yaralı, Konak Devlet Hastanesi'nde yaralı. Bülent Ecevit geçmiş olsuna geldi. Bu arkadaşımızın şartları bozuldu. on sekiz ay var tam emekli olmasına. Çıktı şeyin tepesine. Konak mezarlık başı otogarının, oto, oto, oto ne deniyor ona? Otoparkının üstüne çatıya atacağım ben dedi aşağıya kendisini. Polisler, ambulanslar, itfaiyeciler, gazeteciler, ikna ediciler ikna ettiler, durdurdular. Gazetelere çıktı ertesi gün. Bol bol görebilirsiniz. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'na yazdım. Dedim ki on sekiz ay var emekliliğe. Tam emekliliğe, sigortaya, S S K. Cevap bile gelmedi. Duruyordur iadeli taahhütlü çünkü. Kutuya atma değil yani. Yetkililerin bu gösterilere çoğunlukla şiddetle karşılık verdiği belirtildi. Oxfam raporunda zengin ülkelerin dış yardımları geçmişe kıyasla daha hızlı ve daha sert biçimde kestiğine dikkat çekildi. Bu kesintilerin iki bin otuz yılına kadar, iki bin otuz yılına kadar ilave on dört milyon ölüme yol açabileceği uyarısında bulundu. on dört milyon insan evladı. Trump duvarları çevirdi kendine olarak şeyden de çıktı. altmış yetmiş tane uluslararası anlaşmadan da çıktı. Şimdi onu yüzü geçirecek. Ondan sonra yardım bekle. Uyarısında bulunuldu. Oxfam, politik savunucunun yanı sıra dünyanın farklı bölgelerinde insani yardım faaliyetleri yürütüyor. Kuruluş, Gazze'de zorla aç bırakmaya yönelik uygulamalara ilişkin uyarılarıyla da son dönemde dikkat çekmişti. Sağ olun. Şimdi iki tane not almıştım. Bir atasözü notu var, bir de Afrika notu var. Şuradan bakayım. Kestane kabuğundan çıkar, dikenli kabuğunu beğenmez, kendi kabuğunu beğenmez. İşte insanlar başka birinin zenginliğiyle, züğürt tesellisi, başka birinin zenginliğiyle kendisi kendi zenginliğini görmez, kendi mücadele karakterini, kendinde var olanı. Önce insanlar kendilerine güvenecekler. Bütün hayat, bütün güzellik insanda başlar. Sait Faik Abasıyanık ne diyor kitabın arkasında? Her şey insanı sevmekle başlar. Her şey insanı sevmekle başlar. Bir milyarder vardı, not almıştım. Oğlu Afrika'ya safariye gitti.
Safari. Üstünde mermiler bu kadar. Fil için, aslan için. Dan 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 dan. Yolunu kaybetti. Yolunu kaybetti. Ekipler de bu tarafa, onlar da bu tarafa. Cipler bu tarafa, avcılar bu tarafa, rehberler bu tarafa. Herkese allak bullak, karma karışık. Kabileler yakalıyorlar bunu. Adam çapak çapak kabile reisi vurmaya başlıyor. Oo, ete bak, ete bak. Kendi aralarında konuşuyorlar. Bu da anlatıyor. Ben çok zenginim. Babam dünyanın en çok zenginlerinden. Bizde gökdelen, bizde fabrika, bizde işçi, araba, han, hamam, altın, platin, gümüş, bakır, alüminyum, teneke, demir, ucu bucağı yok. Biz borsada bir giriyoruz çıkıyoruz, parayı kapıyoruz. Dövizde şöyleyiz, yatırımlarda böyleyiz. Ülkeler, Kuzey Kore, Güney Kore, Japonya, Yeni Zelanda, Avustralya, seç seçebildiğin kadar. Kanada, Meksika, seç. Biz çok zenginiz. Babam size istediğiniz parayı verir. Adam kabile reisi vuruyor. Çapak çapak, ete bak, ete bak. Adamı atıyorlar kazana. Hepimiz bir varız, bir yokuz. Hayat bir nefesten ibaret. Sevgiler, saygılar, iyi günler. Sağ olun, var olun. Güzel günler gelecek. Kış bahara gebe, bahar da iyi olacak. Datça'da, Muğla'da bademler çiçek açtı. Bizde de çiçek açtı mı haber yapacağım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi günler.